Bir aşçı olmak isterseniz en başından en sonuna bir aşçılık okulunda, bir üniversitede, bir meslek lisesinde öğretilenler ve çok daha fazlasını adım adım, ders ders gördüğümüz Yemek Okulu Pro başlıyor. Yemek Okulu Pro enteresan bir yapı. Konularımız var. Mesela ilk bölümde bıçak ve kesim teknikleriyle ilgili her ihtiyacımız olan bilgi var. Ekibimizden bir sürü farklı okullarda aşçılık öğrenmiş, aşçılık sertifikasını, aşçılık diplomasını almış arkadaşlarımız var. Onlar da dahil bu dersleri yaparken pek çok şey öğrendiler. İnanın sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada bile böyle bir proje yok. 12-13 ay ilk başta sürecek olan yemek okulu içeriklerinde bütün pişirme teknikleri, tavuk hakkında her şey, et hakkında her şey, çorbanın matematiği, çorba yapımı, çorbaların sosları, lezzetli suları, et suları hepsini inanılmaz detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Yemek Okulu Pro içeriği aslında sizin katkılarınız olacak. Dolayısıyla katıl içerisinde yer alacak. Ayrıca bu projenin gelirleri de çok özel bir yere gidiyor. Biz şimdi ailesinden şiddet görmüş kızlara bir mutfak kurduk. O kurduğumuz mutfakta şu an aşçılık öğreniyorlar. Yani 18 yaşlarını geçtiklerinde artık bir meslekleri, ellerinde gösterebilecekleri bir sertifika olacak. Dolayısıyla hepsi birer aşçı olarak hayatlarına devam edebilmek için bir fırsat bulacaklar. Bu proje başladı. Hatta ilk 7 kızımız mezun oldu. Şimdi 25 kız bunun içerisine yavaş yavaş katılıyor. Umarım ki Yemek Okulu Pro hem size çok katkıda bulunsun ve aynı zamanda sizin katkılarınızla ailesinden şiddet, istismar görmüş kızlara yeni meslek için şans olsun. Ve bu yaptığımız şey size de bize de uğur olsun.